Sen yüzümdeki gülüşlerin, ellerimdeki terlemelerin, yüreğimdeki deli atışın sebebi. Her gece uykum, her sabah güneşim, yıldızım, ayım, akan kanım, bitmeyen masalım, bahçedeki çiçeğim, çiçekteki rengim, gökyüzüm, denizim, mavim sen. Sevdamın adresi, aşkımın menzili, içimdeki tat, yaşadığım hayat sen. Sebebim, niyetim, geleceğim, geçmişim, bilinmezliğim, belirsizliğim, kararlılığım, kararsızlığım sen. Bitmez yolculuğum, sonsuzluğum, sen gözüm, elim, yüreğim, beyaz kelebeğim, bebeğim sen. Hani gidecek olsan yollarına sererim tüm kır çiçeklerini. Bilirim basamazsın çiçeklere de. Yine kalırsın benimle. Üzülecek olsan içim erir, kalırım öyle. Seni bir üzen şey beni bin üzer inan. Kırıyorsam seni, bu benim dengesizliğimdendir, şaşırmışlığımdandır. Kendimle kavgalıyım ben. Bir yanım sana tutkun, bir yanım çok bencil. Kayboluşlara vuruyorum kendimi, seni üzdüğümü bilmeden. Her kayboluşum yara açıyor sende biliyorum. Ah ben nasıl da vurdum duymaz olabiliyorum bazen. Bakma bana bir tanem, içimdeki aşkın büyüklüğünü ölçme sakın bunlarla. Seviyorum diyorsam seni öyle. Gereğinden fazla kadınım bazen, bağışla. Seni bilirim ben, bir tek seni. Seni söylerim, seni duyarım her yerde ve her zaman. Sensiz olmaya gücüm yok artık. Sensizliğe katlanmak benim harcım değil. Seni her şeyinle, ay parçası yüzünle, duruşunla, gülüşünle, bakışınla, konuşmanla, çocukluğunla, olgunluğunla, kızgınlığınla, şaşkınlığınla, güçlülüğünle, zayıflığınla kabul etmişim bir kere.
Ne değiş ne de değiştir beni. Biz böyle sevdik birbirimizi. Seni sen yapan ne varsa kabulümdür hepsi. Seni özlemek diye bir şey de var bu hayatta ve bazen öylesine dayanılmaz oluyor ki yokluğunu yaşamayı beceremiyorum, üzgünüm. İçimdeki o fazla kadın yokluğunda çekiliyor bir köşeye ve ben güçsüzlüğümle baş başa kalıyorum. Katlanamıyorum, anla. Sensizliği yok hükmünde sayıyorum. Sensizlik diye bir şey yok. Öyleyse sensiz kalmak da yok. Şimdi hangi denizin kıyısındaysan, hangi göğün altındaysan, önce o sonsuz maviliğe, sonra da başını yukarı kaldırıp yıldızlara bak. Aşkımı, yüreğimi, içimdeki seni mavilere yükleyip gönderiyorum. Tut onu. Tut ve bırakma. Ben maviyi sende buldum. Beni başka renklerle kandırma.